Herkese merhabalar. Milliyetçi Kongre konuşmalarının yeni bir bölümüyle daha karşınızdayız. Bugün yanımda Milliyetçi Kongre Derneği'nin kurucularından Kongre Derneği'nin Genel Sekreteri Avukat Aykutalp Arıcı var. Kendisi e, aynı zamanda benim tarafımdan bence bir hak savunucusu olarak tanımlanabilir. Geçen yıl gündemimizi çokça meşgul eden Milliyetçi Gazeteciler davasında avukatlık da yaptı. Aykutalp Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Semir Bey. Güzel sözleriniz için çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Öncelikle şöyle başlayalım. Daha önceki programda da böyle yaptık. Ee, siz bir kendinizi anlatın. Aykutalp Arıcı kimdir? Bunu bir kısaca insanlara söyleyelim.
Ben çocukluk hayalini gerçekleştiren şanslı azınlıktanım. Avukatlık yapıyorum. Benim için çocukluk hayaliydi. Ankara Hukuk Fakültesini bitirdikten sonra önce avukatlık stajı, arkasından da avukatlığa başladım. Aşağı yukarı on yıldır avukatlık yapıyorum. Milliyetçi Kongre Derneği'nin kırk kurucu üyesinden birisiyim ve arkadaşlar görev tevdi ettiler. Genel sekreterlik görevini de ben yürütüyorum.
O zaman aslında Milliyetçi Kongre Derneği'ni duyan herkesin aklında ilk canlanan şeyi sorayım. Neden Milliyetçi Kongre? Kongre yapılanması nedir? Burada işte Milliyetçi, işte Türkler Derneği ya da işte Milliyetçi Bir Kısım İnsan Derneği gibi genel geçer bir isim koymak yerine neden bir kongre yapılanmasına gidildi ve kongre yapılanması nedir?
Aslında e, kongre yapılanmasını tarif ettiğimde neden kongre yapılanmasına gidildiğini de anlatmış olacağım. Kongre yapılanması yerleşik yapılanmaların, bizdeki siyasi partiler kanununun, dernekler kanununun öngördüğü dikey yapılanmanın e, aslında alternatifi. E, Dikey yapılanma malumunuz bir yönetim kadrosunun olduğu, kararların bu dar yönetim kadrosunda alındığı ve geniş tabana deklare edildiği, geniş tabanın bu dar yönetim kadrosunun almış olduğu kararları tatbik ettiği bir yapılanma şeklidir. Oysa biz son yıllarda bilhassa A K P iktidarı döneminde bir kez daha anladık ki Türkiye'nin demokrasi konusunda çok ciddi sıkıntıları var. Geniş kitlelerin temsil konusunda çok ciddi sıkıntıları var. Ve sık sık özellikle milliyetçi camianın çok sık yaşadığı dar yönetim kadrolarının almış olduğu kararların bedelini ödeyen geniş kitleler var. E, kongre tipi yapılanma dediğim gibi bu yöntemin, bu sistemin alternatifi. E, kongre tipi yapılanmada kararı dar bir yönetim kadrosu değil, e, aslında üyelerin bütününden oluşan geniş kitle alıyor. Ve yönetim e, sadece bu çalışmaların moderasyonunu ve derneğin sınırlı anlamda temsilini üstleniyor. Biz de e, çok nitelikli bir kurucu kadro ve daha sonra çok nitelikli bir üye kadrosuna e, sahip bir dernek olarak e, bütün üyelerimizin bu karar mekanizmalarının içinde olduğu bir sistem hayal etmiştik baştan itibaren. E, Bu sebeple de kongre tipi yapılanmanın bize uygun olacağını e, düşündük. Esasında bu Türk milliyetçilerinin her ne kadar son yıllarda unutmuş olduğu bir yöntem olsa da e, Türk milliyetçiliğinin ilk günlerinden itibaren benimsediği yöntemdir. E, bunun örneklerini mesela bu tip bir yapılanmanın örneğini İttihat Terakki Cemiyeti'nde görüyoruz. Erzurum ve Sivas kongrelerinde görüyoruz. Ve hatta e, milli mücadeleyi yürüten Millet Meclisi de e, bir nevi kongre tipi yapılanmayla yürüdü. Burada geniş bir kitlenin aldığı kararlar söz konusuydu. Mesela e, Büyük Millet Meclisi aynı zamanda e, bir yürütme organıydı. Yani kararları geniş meclis alıyordu. Biz de dolayısıyla ilhamımızı başarılı olmuş bu e, ilk milliyetçilerden alarak bugünkü ihtiyaçların da zorlamasıyla derneğimizi bu şekilde organize ettik.
Kongre peki nasıl örgütlendi? Yani bir il il mi yoksa bir farklı bir yöntem mi izlendi burada?
Esasında bu kongre tipi yapılanmanın olmazsa olmaz unsuru değildi bizim şimdi söyleyeceğimiz yapılanma şekli. Fakat biz bir takım pratik ihtiyaçlar içindeyiz. Malumunuz A K P hükümetinin yarattığı iklimde bizim gibi hükümetle tırnak içinde söylüyorum ilişkilerini iyi tutmamış olanlar ciddi zorluklar içerisindeler. Bu zorluklar maddi zorluklar ve manevi zorluklar, yani toplumda bir yer edinme zorluğu da var. Layık olduğu yeri elde etme zorluğu da var. Ne kadar nitelikli olursanız olun, bir takım ilişkileriniz yoksa hak ettiğiniz yere ulaşamıyorsunuz. Bizim kitlemiz de esasında bu sıkıntılardan muzdarip. Yani şanslıyız ki her birimiz iyi yerlerdeyiz. Her birimizin iyi meslekleri var, iyi işleri var. Üstelik de bunu hiçbir hükümet desteği olmadan yapmış insanlarız. Fakat yine de hak ettiğimiz kadar iyi yerde ve hak ettiğimiz kadar refah içinde değiliz. Bu derneğin faaliyetlerinin yürütülmesi için de dolayısıyla arkamızda dev kaynaklar yok. Hakikaten fedakarca yürütülen çalışmalar var. Dolayısıyla bizim birbirimizle dayanışma, yoğun bir dayanışma içerisinde olmamız bir tercihten öte bir zorunluluktu. Bu sebeple biz en çok da mesleki alanda dayanışabilmek için yapılanmamızın temeline meslek komisyonlarını kurduk. Böylece birden çok şeyi hedefliyoruz. Birincisi elbette az önce söylediğim gibi dayanışma, mesleki dayanışma. Çünkü her birimiz alın teriyle hayatını kazanan insanlarız. Bizim için mesleki dayanışma önemli. Çünkü her birimizin mesleği bizim için önemli. Ama sadece burada dayanışma sağlanmış olmuyor aslında. Burada aynı zamanda bir çeşit kontrol mekanizması da kurulmuş olunuyor. Yani üyelerimizin kendi mesleklerini en iyi standartlarda yapmasının da yolunu açmış oluyoruz. Çünkü aslında aramızdaki dostluk, zaman içinde gelişen dostluk mesleki işbirliğine dönüşüyor ve bu aynı zamanda mesleki ilkelerin bir çeşit denetlenmesine de dönüşüyor.
Peki böyle hangi komisyonlar var? Örnek vermek gerekirse hangi mesleklerden insanlar var?
Bizim en büyük ve e, ilk çalışmaya başlayan komisyonumuz hukuk komisyonuydu. Benim de bir üyesi olduğum. E, derneğimizde e, kalabalık bir hukukçu grubu var. Bu hukukçu grubun içinde elbette avukatlar var. E, bunun dışında akademisyenler de var. Hukukçu olmakla beraber avukatlık veya akademisyenlik yapmamak, yapmayan arkadaşlarımız da var. Ama bu arkadaşlarımız da hukukçular tabii ki. E, bunun dışında mühendislik komisyonumuz var. E, finans ve girişimcilik komisyonumuz var. Sağlık komisyonumuz, eğitim komisyonumuz, sanat komisyonumuz, tarih komisyonumuz, uluslararası ilişkiler ve siyaset bilimi komisyonumuz da var. Bu komisyonların her birisi alanlarında çok yetkin arkadaşlardan oluşuyor ve komisyonlarımız çalışmaya başladığı ilk günden itibaren çok hızlı bir dayanışma da geliştirmiş durumdalar.
Şimdi normalde milliyetçi yapılarda genelde tarihçi çok fazla olur, edebiyatçı çok fazla olur. Çünkü genelde bunları okuyanlar bu, bu bölümlerden, ben de tarihçiyim, biraz daha milliyetçiliğe ilgi, ilgili olurlar. Biraz o bölümlerin yapısı gereği.
Evet.
Milliyetçi Kongre Derneği'nde biraz daha hukukçu yoğunluğu, e, derneğin daha bir hak ve adalet savunuculuğu yapabilmesine e, olanak sağlıyor anladığım kadarıyla. Bununla beraber ilgimi çeken de bir şey var, sanat komisyonu var.
Evet, evet. Ee, şimdi hukuk komisyonu e, dediğiniz gibi çok faal bir komisyon. Ee, önemli bir takım toplumsal işlevler üstlendi e, kurulduğu ilk günden beri. E, bunlardan bir tanesi mesela Milliyetçi Gazeteciler davasıydı. E,
Evet, yani burada sözünüzü bölüyorum. Buradan hatta sizden de söz alayım. Milliyetçi Gazeteciler davasını e, ayrıca bir konuşacağız.
olur, tamam, memnuniyetle.
Ona dair ayrı bir program yapacağız. Sizinle yapacağız. Hatta mümkünse e, buradan da çağrı yapayım. O programa katılan diğer avukat arkadaşları da burada ağırlamak istiyoruz. Çünkü e, tutuklananların e, ya da bizim dışarıdan desteğimizin yanında aslında bütün sürece hakim olanlar o avukatlardı. Hem e, içeride tutukluların siz moralini yükseltmek için hemen her gün ziyaret ettiniz onları. E, Hem dışarıdaki insanlara e, onların durumlarını aktardınız. Bu konuya ayrıca bir dönmek isterim ben.
Olur, memnuniyetle. Yani o gerçekten e, Türk milliyetçilerin uzun süre sonra göstermiş oldukları e, çok önemli bir e, dayanışmaydı. E, memnuniyetle konuşuruz onu. Şunu diyordum, hukuk komisyonu önemli bir takım işlevler üstlendi. Gerçekten de e, yani o savunma mesela başta e, iyi bir örnekti. Ama bunun dışında da hukuk komisyonumuz e, bir takım yasa tasarıları, yasa değişiklik önerileri geliştiriyor. Yani sadece pratik değil, teorik çalışmaları da olan bir komisyon. Sanat komisyonumuzdan
Mesela ne var yasa tasarısında örneğiniz?
mesela kişisel verilerin korunması kanununda ki bu e, bizler gibi sade insanların, temiz Türklerin e, çok önemsediği bir konu ve gerçekten bizim için hayatımızı etkileyen bir konu. E, kişisel verilerin korunması kanununda e, bir dizi değişiklik önerimiz var. E,
Yani bu konuda ben de müzdaribim. Birincisi işte verilerimiz çalınmış durumda. Bugün çeşitli mecralarda verilerimize çok Komik fiyatlarla ulaşılabiliyor.
evet. Evet.
İkincisi, sürekli bir vekillerden, belediye başkanlarından, şirketlerden kendileriyle hiçbir zaman muhatap olmamamıza rağmen bize sürekli bir S M S geliyor. Numaramızı nereden bulduklarını bilmediğimiz insanlardan.
Evet.
Nasıl bir değişiklik öneriyorsunuz? Onu burada açıklamak uygun olur mu?
E, detaylarını e, tasarımımızı yayınladığımızda e, kamuoyuna arz ederiz. E, fakat genel hatlarıyla şöyle söyleyeyim. E, bu konudaki sıkıntılar esasında e, mevzuatı yapanların uygulamadan bir haber olmasından kaynaklanan sıkıntılar. Bizim komisyonumuzun içinde hem teorisyenler var hem de pratisyenler var. Bu yönüyle e, uygulamadaki sıkıntıları e, mevzuat yoluyla düzeltmenin yöntemlerini aslında gösteriyor hukuk komisyonu. Buna benzer başka çalışmalar da var. Mesela yurt dışına kaçırılan sanat eserlerinin Türkiye'ye geri getirilmesiyle ilgili veya buradakilerin kaçırılmasıyla ilgili sanat ve tarihi eserlerin.
Ha, burada e, komisyonlar birbirleriyle uyumlu çalışıyor mu?
E,
Onu soracak.
Evet, şimdi şimdi buradan müsaadenizle Sanat Komisyonu'na geçmiş olalım. Sorunuz oradan başlamıştı. Hukuk Komisyonumuz burada Sanat Komisyonumuzla birlikte çalışıyor. Sanat Komisyonumuzun içinde sanat tarihçisi arkadaşlarımız var. Burada kongre tipi yapılanmanın bütün faydasını göreceğimiz, gördüğümüz çok iyi bir örnek söz konusu. Bir yanda mevzuata hakim olan, e, hukuken nasıl ilerlenmesi gerektiğini bilen fakat e, neyin sanat eseri, neyin tarihi eser olduğunu gerçek anlamda, profesyonel anlamda bilmeyenler var. Diğer tarafta da bunları bilen, bunların kaçırıldığını gören, nasıl kaçırıldığını izleyen fakat ne yapacağını bilmeyenler var. İşte Milliyetçi Kongre burada iki komisyonun çalışmasıyla e, Türkiye'nin bu derdine, Türk milletinin bu önemli e, kaybına bir çözüm bulmaya çalışıyor. Bütün bu çalışma sırasında dernek yönetiminin, yani bizlerin yaptığı tek şey bu çalışmaları modere etmek. Biz arkadaşlarımıza talimat veren yöneticiler değiliz. Bilakis arkadaşlarımızdan talimat alan yöneticileriz. Bu aslında bizim Türk milletine layık gördüğümüz demokrasi modelidir. Ee, şu anda sadece Milliyetçi Kongre Derneği içinde uygulanan bu yöntemin önce siyasi partilerce örnek alınmasını, arkasından da tüm Türkiye'ye anlatılabilmesini hayal ediyoruz. Çünkü temsili demokrasinin devrinin yavaş yavaş geçmekte olduğunu görüyoruz. Malumunuz temsili demokrasi e, ulaşım imkanlarının kısıtlı olduğu e, çok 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 eski zamanlara e, ait bir yöntem. Bugün ulaşım ve iletişim yöntemleri çok kuvvetlenmişken neden hala temsili demokrasi uygulansın ki? Kongre tipi doğrudan demokrasiye geçişin ilk adımı.
E, peki burada siyasi partilerden bahsettiniz. E, Milliyetçi Kongre Derneği'nin bir siyasi partiyle e, bir ilişkisi, iltisakı var mı? Ya elbette Milliyetçi Kongre Derneği'nin Türk milliyetçiliği fikri üzerinden e, fikrinin uyuştuğu bazı partiler var.
Adı da milliyetçi olan ya da kendini milliyetçi olarak tanımlayan, adı milliyetçi olmasa bile. Bu partilerle Milliyetçi Kongre Derneği'nin bir iltisakı, bir bağı, onlar tarafından desteklenmesi gibi bir durum var mı?
Ee, biz hiçbir partiden e, hiçbir şekilde destek almıyoruz. E, hiçbir partinin e, kuruluşunda katkısı olan bir dernekte değiliz açıkçası. E, fakat dediğiniz gibi milliyetçilik e, iddiasında olan partilerle e, ve bu partilerdeki e, görevlilerle, yöneticilerle temaslarımız var. Hatta dernek üyelerimizden bu partilerin içinde görev almış arkadaşlarımız da var. Fakat şunu özellikle vurgulamak isterim. Milliyetçi Kongre e, hiçbir partinin e, bir organı, dışarıdaki bir eli kolu değildir. Milliyetçi Kongre Türk milliyetçilerinin kongresidir ve bir parti iktidar yapmak, başka bir parti iktidardan düşürmek değil, Türk milliyetçiliğini iktidar yapmak ve bunu yaparken de demokrasiden ve hukuktan asla uzaklaşmamak amacıyla yola çıktı.
Ee, peki burada bir insan, bizi izleyen birisi Milliyetçi Kongre Derneği'ne üye olmaya karar verdi. Ne yapmalı? Belli şartları var mı? Üniversite mezunu olmalı mı mesela? Bu ilk aklıma gelenlerden birisi. Ya da belli bir mesleğe üye olmalı mı? Öğrenci olabilir mi şu anda? Bunlar, bunların şartları neler? Bir insan Milliyetçi Kongre Derneği'ne nasıl üye olur ve şartları nelerdir? Aslında sorumun özeti bu.
Aslında e, derneğimizin tüzüğü e, web sitemizde yayınlanmış durumda. Bu tüzükle derneğin e, kuruluş amacı ve ilkeleri çok açık şekilde izah ediliyor. E, bu ilkeleri benimsemiş olan herkesi derneğimize üye olarak kabul edebiliyoruz. E, fakat çalışma esaslarında tabii bu ilkelere riayet etmeyi devam ettiriyor olması lazım. Bunun dışında eğitim seviyesiyle ilgili bir kuralımız yok. Üniversite öğrencileri de derneğimize üye olabilirler. Halihazırda pek çok üniversite öğrencisi arkadaşımız da var. Bu arkadaşlarımızın her birini, yani hem üniversite öğrencisi olanları hem de olmayanları, meslek sahibi olanları, çalıştıkları alana göre bir komisyona kaydediyoruz. Ve çalışmalarını bu komisyonlar içerisinde aktif olarak yürütmelerini bekliyoruz arkadaşlarımızdan. Bundan da açıkçası en çok çalışmalara katılan arkadaşlar fayda elde ediyorlar. Bilhassa üniversite öğrencileri için. Şimdi iki farklı komisyonumuzun bunu daha derli toplu hale getirmeye çalıştığını da söylemiş olayım buradan ama fiili bir mentörlük durumu halihazırda var. Üniversite öğrencileri mezun olduktan sonra ne iş yapmak istediklerini o komisyonun içindeki yaşça kendilerinden büyük olan, mesleklerinin tecrübeli olan diğer üyelerle istişare edebiliyorlar. Hatta pratiğine girebiliyorlar. Üniversite öğrencisi arkadaşlarımızın da bundan istifade ettiğini görüyorum.
Ya burada şöyle bir şey var. Milliyetçi Kongre Derneği aslında yaşayan bir organizma haline geldi ve e, bir öğrenci üniversite birinci sınıfta da olsa, bir sonuncu sınıfta da olsa belki de mezun olduğunda e, anca çalıştığı şirkette birkaç yıl sonra tanıyabileceği yetkinlikte ve tecrübede insanlarla dernek sayesinde daha erken bir şekilde tanışıyor.
Pek tabii, pek tabii. Evet.
Ve bu kişiler onlara mentörlük yapıyor. Benim anladığım bu.
Evet, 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 evet.
Ve bu kişiler sayesinde ileride ne olabilir, kendine nasıl bir istikamet çizebilir, bunlara şey yapıyor. Bunları görüyor.
Semir Bey, Semir Bey, başta da söylemiştim ya, biz dayanışmak zorunda olan bir kitleyiz. Çünkü bizim e, gayrimeşru şekilde aldığımız ihaleler yok. E, bize layık olmadığımız yerleri altın tepside sunan kimse yok. Biz e, yıllardır adaletsiz bir iktidar altında e, yaşıyoruz ve gerçekten ne elde ettiysek söke söke almış durumdayız.
Yani Türkiye'deki, özür dilerim lafınızı bölüyorum, en büyük sorunlardan birisi bu zaten yani.
Estağfurullah.
Mesela K P S S'den doksan doksan beş almış, yüz almış belki insanların e, atanamaması ya da e, bir iş başvurusu yaptığında aa sen bu partiden değilsin ya da sen bu partidensin deyip o işi alamamaları ya da bir ihaleye girdiklerinde e, iktidar partisinden hamili kart yakınımdır e, kartıyla gitmedikleri için o ihaleyi alamamaları.
Evet. Evet. Evet, evet. Yani işte bu içinde bulunduğumuz bu durum, bu ihtiyaç aslında bunu yapmaya zorunlu da kılıyor bizi. Ee, dediğiniz gibi bu üniversite öğrencisi arkadaşlarımız da e, daha az zorlanıyorlar. Çünkü biz dayanışma sergiliyoruz burada. Mesela e, staj yeri bulmakta sıkıntı yaşamıyor bizim arkadaşlarımız. Çünkü bir sürü e, büyüğü var, meslek büyüğü var. Bir şekilde çözüyoruz. İyi staj yeri bulmakta bile sıkıntı yaşamıyor. Yani herhangi bir staj yerinden bahsetmiyorum. Onun merak ettiği alandaki stajyerlerini buluyoruz o arkadaşlarımıza. E, bu yönden büyük bir imkan. Biz şunu hedefliyoruz. E, tertemiz Türk çocukları, temiz Türkler, e, hak ettikleri yerlere sadece emekleriyle gelebilsinler. Başka bir takım ilişkilerin içine girmek zorunda kalmasınlar. E, üzerlerindeki bu büyük baskıya boyun eğmesinler. Çünkü biz üniversite yıllarımızda öğrenciyken şunu gördük. Bizim öğrenciliğimiz zamanında o zaman biz cemaat derdik, şimdi FETÖ deniyor. Cemaatin nasıl baskı yarattığını, hakimlik, savcılık sınavlarına girmek zorunda kalan arkadaşların nasıl boyun eğdiğini gördük. Gözlerimizle gördük. Ee, çok temiz insanları istismar edebildi bu terör örgütü. Biz temiz Türklerin, kendisi çalışarak bir yerlere layık olmuş insanların layık olduğu yere gelmesinin ancak bu tip bir dayanışmayla sağlanabileceğini gördüğümüz, tecrübe ettiğimiz için bu yöntemi uyguluyoruz.
Şimdi ben bunları aslında başta soracaktım ama biraz konuşma içerisinde onlar zaten açıklandı. Fakat yine de soracağım. Birinci olarak temiz Türkler kimlerdir?
Aslında dediğiniz gibi e,
Yani konuşma içerisinde açıkladık ama bunu ayrıca da sormak istiyorum.
ayrı, ayrıca söylemek lazım. E, dürüst, çalışkan, emeğiyle bir yere gelme derdinde olan, başkasının emeğini çalmamaya karar vermiş olan ve bu uğurda bedel ödeyen, yıllardır da temsil edilmeyen, hem siyasi partilerde hem maalesef kamu organlarında geniş anlamda temsil edilmeyen, istisnaları bir kenara koyarak söylüyorum, çok geniş bir kitle temiz Türkler. Temiz Türkler dediğimiz insanlar karşıdan karşıya geçen yayaya yol veren insanlar. Çöpünü yola fırlatmak yerine elinde taşıyıp çöp kutusuna atan insanlar. Aslında Türkiye'de çok da geniş olan İyi insanlar bunlar. Çok da geniş bir kitle olmuş olan iyi insanlar. Fakat bu insanlar bugün temsil edilmekte sıkıntı yaşıyorlar. Bir, temsil edilmiyorlar. İkincisi, böyle kalabilmek için çok büyük bedeller ödemek zorundalar. Yani sade bir vatandaş olmak için, sade bir vatandaş olarak devletten, toplumdan e, alacağını almak için uğraşan ve bu uğraş sırasında hiçbir gayrimeşru yola tevessül etmeyen insanlar temiz Türkler.
Temiz Türklere o zaman buradan bir çağrı da yapıyorsunuz. Gelsinler, Milliyetçi Kongre Derneği'ne katılsınlar ve o temsiliyet sorununu, Türkiye'de aslında uzun yıllardır yaşanan temsiliyet krizini, bu bir kriz de aslında bir yandan, temsiliyet krizini Milliyetçi Kongre Derneği ile beraber aşabilirler.
Pek tabii, pek tabii. Tabii ki, tabii ki.
Peki Milliyetçi Kongre Derneği'nin, yine konuşma içerisinde anlattık biraz ama Milliyetçi Kongre Derneği'nin hedefleri, amaçları ne?
Şimdi Milliyetçi Kongre Derneği her sivil toplum örgütü gibi aslında yaptığı çalışmalarla iktidarı, iktidarda her kim olursa olsun iktidarı ve muhalefeti şekillendirmeye çalışıyor. Sivil toplum örgütleri belli toplum kesimlerinin taleplerinin kamu organlarına aktarılması için kurulmuştur. Milliyetçi Kongre de böyle yapıyor. Biz temiz Türklerin taleplerini hem iktidara hem muhalefete aktarmak için kurulmuş bir derneğiz ve ne istediğimizi somutlaştıran bir derneğiz. Yani sadece demokrasi istiyoruz demiyoruz, sadece insan hakları istiyoruz demiyoruz. Bizim ihlal edilen insan haklarımızın nasıl ihlal edilmeyeceğinin yolunu da gösteriyoruz. Biz toplumda ne sorun varsa buna çözüm geliştirme iddiasındayız. Bakın, çözüm geliştirilmesini bile beklemiyoruz aslında. Milliyetçi Kongre'nin diğer sivil toplum örgütlerinden ayrılan bir yanıdır bu. Biz sadece sorunu açıklayıp hükümetten veya muhalefetten buna çözüm bulunmasını bekleyen bir grup değiliz. Ee, dediğim gibi çok nitelikli ve benim de aralarında bulunmaktan gurur duyduğum bir üye grubumuz var. Ee, bu insanlar birlikte, farklı meslek komisyonlarının birlikte çalışmalarıyla az önce söylediğim gibi yurt dışına kaçırılan tarihi eserden ilkokulda okutulan kitapların içeriklerine kadar, efendime söyleyeyim sanatçılarımızın telif hakları meselesinden bugün içinde bulunduğumuz ekonomik krize kadar, kişisel verilerin korunmasına kadar her konuda somut çözüm önerileri üretmiş durumdalar. Ve bunları biz hem muhalefette olan partilere hem de iktidarda olan partilere çözüm olarak sunuyoruz. Bakın, sorun olarak değil, bir sorun dillendirmiyoruz. Bizim elimizde bir çözümümüz var. Bunu uygulayın diyoruz.
Peki insanlar Milliyetçi Kongre'yi nasıl takip edebilirler? Nerelerden? Milliyetçi Kongre ne yapıyor? Milliyetçi Kongre geçen yıl boyunca ne yaptı mesela? Bunu insanlar nerelerden takip edebilirler?
Şimdi Milliyetçi Kongre'nin kuruluşu da aslında böyle oldu. Bundan sonra da devamı gelecek umuyorum. Öncelikle bizim bu insanlarla, Temiz Türkler'de yüz yüze buluştuğumuz, en önem verdiğimiz etkinliğimiz her yıl Ekim ayında yapacağımız kongremiz.
E, bu kongreler gerçekten kongre düzeniyle yapılan, her katılımcının e, soru sorabildiği, önceden e, başvuru yapanların da konuşma yapabildiği kongreler. Bizim en temel e, etkinliğimiz bu. Fakat tabii yıldan yıla etkinlik yapan bir dernek de değiliz elbette. Ee, Instagram ve Twitter'da hesaplarımız var. Dernek çalışmalarını oradan takip edebilir arkadaşlar. E, TamgaTürk e, zaten e, pek çoğumuzun bir şekilde izleyici veya katılımcı olduğu e, bir basın organı. Aslında burada ben e, kendi evimdeyim. TamgaTürk'ten Milliyetçi Kongre'yi takip edebilirler. Yine bize bu iletişim kanallarından doğrudan ulaşabilirler. Doğrudan mesajların hepsi de takip ediliyor.
Ee, peki Milliyetçi Kongre Derneği'nin yakınlarda planlanan bir etkinliği var mı? Son olarak bunu sorayım.
E, tarih henüz kesinleşmemiş olmakla beraber bir mizah çalıştayı e, üzerinde çalışıyoruz. E, umarım bu tamamlanacak ve duyurulacak. Bir dernek genel kurulumuz olacak Mayıs ayı içerisinde.
Ama bu kamuoyuna açık değil.
Fakat o tabii bu dernek, yani kanun gereği de aslında böyle dernek üyeleriyle e, sınırlı. E, ama e, kamuoyuna açık olan bir mizah çalıştayının çalışmaları devam ediyor. Onu duyuracağız.
Mizah çalıştayını bir kısaca anlatmanız aslında iyi olabilir çünkü benim de ilgimi çeken bir şey.
<laughs> Evet, şimdi son zamanlarda bir fenomenin varlığını fark ettik. Toplumun, yani bu çok klişe bir ifade olacak ama toplumun gerçekten gülmeye ihtiyacı var belli ki. Mizaha ilgi gittikçe artıyor. Ve burada ilginç olan, bizim açımızdan ilginç olan, aslında kamuoyu açısından da ilginç olduğunu düşünüyorum. Mizahçıların arasında, e, komedyenlerin arasında milliyetçi komedyenlerin sayısı da gittikçe artıyor. Milliyetçilik genelde asık yüzüyle bilinir. E, Bugüne kadar milliyetçi siyasi figürlerin sergilemiş olduğu manzara da bu. E, fakat sahnede onu görmüyoruz. E, aslında dışarıdan yüzü asık gözüken milliyetçilerin kendi içlerinin ne kadar esprili olduğunu, ne kadar şakacı olduğunu biz yakından biliyoruz. Fakat bu milliyetçi komedyen fenomenini de ele aldığımız bir çalıştay olacak aslında.
Ya, Türkler aslında çok gülen insanlar. Yani Türkler evet ciddi insanlardır ama neşeli de insanlardır bir yandan.
Evet, evet,
Çünkü yaşamayı seviyoruz Türkler olarak.
evet,
Ee, ve artık gelişen değişen modern çağda da o eski soğuk savaş döneminin o çatışmacı döneminde değiliz.
evet,
Farklı bir çatışmanın içerisindeyiz. Farklı kavgaların içerisindeyiz ama e, aktif bir Sovyet tehdidimiz şu an yok.
evet, evet.
Yani daha farklı tehditlerimiz var. Aktif bir sığınmacı tehdidimiz var mesela. Ee, sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı Sayın Genel Sekreterim?
E, Milliyetçi Kongre'nin bir kere e, bir demokrasi tecrübesi olarak önemini e, biz içinde olduğumuz için çok net görüyoruz. E, dışındaki e, Yurttaşlarımızın da bu büyük demokrasi tecrübesine e, dikkatlerini istirham edeceğiz. Burada gerçekten farklı bir şey yaşanıyor. Türk milliyetçileri bin dokuz yüzlü yılların başında ilk çeyreğinde olduğu gibi yine içinde bulunduğumuz yüzyılın da ilk çeyreğinde Türkiye'ye yeni bir demokrasi modeli getiriyorlar. Ve umuyorum ki Milliyetçi Kongre ile başlayan bu demokrasi atılımı bütün milletimize, daha sonra da dış Türklere yayılacaktır ve bütün Türkler demokratik toplum düzenine kavuşacaktır.
Ben çok keyif aldım bu programdan. Yani Milliyetçi Kongre'nin e, ikinci konuşması bu. Daha önce Muharrem Ercan Yüksel'i ağırladık.
Evet.
Onunla da Avrupa'da yükselen milliyetçilik konuştuk. Tabii Milliyetçi Kongre Derneği'ne şunu görüyorum. İnsanlar, oradaki üyeler e, dünyayı çok iyi takip eden, dünyanın herhangi bir yerindeki bir meseleyi iyi bir şekilde kavrayıp analiz eden insanlardan oluşuyor ve gerçekten de demokrasiye inanmış insanlar. Ee, hani bir şey olarak değil. Lafın gelişi demokrat değiller.
Kesinlikle, kesinlikle.
Çünkü Türkiye'de e, demokrasi biraz daha böyle lafın gelişi olan bir şey. Ya da işte seçime katıldığı için sadece demokrat olan insanlar var. Türk Milliyetçi Kongre Derneği'nde bunu gözlemlemiyorum. E, çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Ben çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir sohbet oldu benim için de.
E, benim için de öyle oldu. E, bizi izlemeye devam edin. Milliyetçi Kongre konuşmaları devam edecek. İlerleyen zamanlarda başka isimleri de burada ağırlayacağız dernekten. Dernek Genel Başkanı Bahadır Dinçaslan'ı da ağırlayacağız. Kendisi aynı zamanda TamgaTürk programcısı ama onun da bundan kaçışı yok. Kendinize iyi bakın. Bize abone olmayı, bizi izlemeyi, bizi paylaşmayı unutmayın. Esen kalın.